Gençlerim merhabalar. Eser Özetleri serisiyle karşınızdayım. Şinasi'nin Şair Evlenmesi bir tiyatrodur. 1860 yılında Tercüman-ı Ahval'de yayınlanmıştır. Burada şairimiz Müştak Bey'dir. Şairimiz Müştak Bey Kumru Hanım'ı sever, onunla evlenmek ister. Ama Kumru Hanım'ın ailesi evleneceği gün Müştak Bey'in yanına gelinini giydirip Sakin Hanım'ı getirir. Sakin Hanım 40'ı geçmiş yaşı ve saçına ak düşmüş biridir. Kumru Hanım'ı nasılsa birisine veririz der. Önemli olan Sakine'yi vermek der. İmamımız Ebu Laklakatül Enfi burada artık nikah kıyacaktır. Lakin Müştak Bey bakar, hayır der. Siz bana neyi getirmişsiniz der. Yaşça büyük olanı getirmişsiniz der. Boyca büyük olan Kumru'yla evlenecektim der. Ve mahallede kılavuz kadın Zibadu'dur, Habbe kadın vardır yenge hanım. Batakese ile Ataköse de mahallelilerdir. Ve Müştak Bey'in arkadaşı Hikmet Bey Ebu Laklakatül Enfi'ye rüşvet verir ve arkadaşı Müştak Bey'i kurtarır. Müştak Bey tiyatronun sonunda Kumru Hanım'la evlenir. Görücü usulü evlenmenin eleştirildiği bir töre komedisidir. Arkadaşına gönder.